Merhaba Paris Saint-Germain ailesi. Paris Saint-Germain metodolojisi U on üç takımı için harika çalışmalar yapacağız. Evde kal, hareketsiz kalma. Haydi başlıyoruz.
Paris Saint-Germain Futbol Akademisi. Yapacağınız çalışmalardan önce göstereceğim ısınma hareketlerini muhakkak yapmalısınız. Her göstereceğim hareketi minimum yirmi saniye yapmalısınız. Başlıyoruz. Dizler önde. yirmi saniye. Dizler arkada. yirmi saniye. Kayma adımı. Geri geri. yirmi saniye. Yandayız. yirmi saniye. Yukarıdayız. yirmi saniye. Arttırıyoruz. Küçül. Arttırıyoruz. Küçül. yirmi saniye. Ayak içi. Dönüş solla. yirmi saniye. İçteyiz. Dıştayız. yirmi saniye. Bu hareketleri yaptıktan sonra çalışmalara hazır bir şekilde başlamış oluyoruz.
Bugünkü çalışmamız top teknik ve çabukluk çalışması. Bu çalışmayı beş tekrar ve iki setten yapmanızı istiyoruz. Bugünkü çalışmamız slalom çalışması. Bu çalışmayı iki setten beş tekrarla yapmanızı istiyoruz. Bu çalışmada her iki ayağımızın da her yüzünü kullanarak hem top hakimiyetini hem de problem çözmek adına yapacağımız bir çalışma.
Çalışmalarımız bittikten sonra antrenmanımızı muhakkak soğuma antrenmanıyla bitiriyoruz. Yani stretching yapıyoruz. on beş saniye kalıyoruz. Sağ tarafımıza gidiyoruz. on beş saniye kalıyoruz. Sol tarafımıza gidiyoruz. on beş saniye kalıyoruz. Çalışmalarda çalışan her kas grubunu muhakkak açıp germemiz gerekiyor.
on beş saniye kalıyoruz. Sol ayak, vücut dik, dengede ve karşıyı görecek şekilde göğsümüz önde. Bırakıyoruz. Önde, parmak ucu yerde, on beş saniye. Diğer ayak. Kasığımıza gidiyoruz. Sağ kasık. Toparlan. Sol kasık. Toparlan. Dizlerimizi bükmeden gidebildiğimiz kadar gidip hamstring kas grubunu açıyoruz. Tekrar ayağımızın içine dizlerimizi bükmeden gidebildiğimiz kadar gidiyoruz. Değiştir. Ayağımızı açarak kasıklarımızı bir sonraki antrenman için hazır hale getiriyoruz. Değiştik. Bu hareketler her biri on beş saniye olarak yapılacak. Ve son olarak her antrenmanımızı nasıl bitiriyoruz? Size Paris.